Merhaba canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu'nu yorumlayacağız. Ee, sevgili ikizler, siz dışarıya sevinçle bir gözyaşı akıtacaksınız. Mutluluktan akıtacağınız bir gözyaşı olacak bu. Evet, bir de fincanınızı açalım bakalım. Evet, sevgili ikizler, bu Haziran ayında siz tüm sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Bakın, e, burada çok az bir sıkıntı kalmış. Atıyorsunuz tüm sıkıntılarınızı. Böyle sanki e, sırtınıza bir yük yüklenmişsiniz. Bir yola doğru gidiyorsunuz. Ve bu yol çok kısa sürecek. E, aslında sizin gitmek istemediğiniz bir yol bu. Ama sanki böyle hane içinden zorlamalar yaşıyorsunuz bu yol için. Sanki çevrenizdeki insanlar sizi çok teşvik ediyor. Ama siz yine kendi kararınıza varacaksınız. Hani bu yola gideceksiniz ama yarı yolda dönecek misiniz gibi. Evet. Böyle siz bir işle uğraşıyorsunuz. Böyle bir yardımseverlik yapmışsınız ee, yakın zamanlarda. Bunun meyvesini alacaksınız. <coughs> Ee, başınıza talih kuşu konmuş gibi sevgili ikiz burçları. Bu ay Haziran ayı sizin dönüm noktanız olacak. Ve e, yine burada bakın kocaman bir S harfi çıkmış. Size böyle kısmetli bir haberle gelecek bu insan. Bu bir iş haberi olur. Hani çünkü e, bir sanki bir yere başvuru yapmışsınız ve bundan haber bekliyorsunuz. Bu işiniz oluyor canlarım benim. Evet. Yine e, siz kilolu birisi çıkmış burada. Hafif böyle üstü kaba olan ama altı ince bir bey çıkmış. Bu e, çok genç değil, orta yaşlarda bir kişi. İsminde veya soy isminde Y harfi olan. Bununla alakalı size bir haber gelecek. Sanki bu bir sanki hani size gelecek olan bir kısmet haberi gibi bir şey. Ve siz çok mutlu olacaksınız bu haber geldikten sonra. Sanki e, böyle iki tane göz aydınlığınız olacak. Evet. Böyle çok fazla e, kafanızda bir düşünce var. Hani böyle mi olsa şöyle mi olsa dediğiniz. Bunları çok fazla irdelemeyin. Hani e, ilk hissettiğiniz neyse onu yapın bence. Çünkü öyle oluyor genelde. Ben de ilk hissettiğimi yapınca daha çok mutlu oluyorum. Siz de mutlu olabilirsiniz. Hani iki konu arasında kalmayın.
<coughs> Evet. Ee, sizin bir muradınız olmuş. Bu muradınızın tepesinde bir kuş konmuş bekliyor. Size haber gel gelecek hani bu muradınızla alakalı. Bu bir e, hani sanki nasıl desem bir şey alacaksınız siz. Bunun haberi gelecek size. Böyle yüklü bir miktarda e, hani bir para verip alacağınız bir şey bu. Araba da olabilir, evde olabilir. Bunun haberi size geliyor canlarım benim. Ve bir kişinin desteği var. Bir kadın var burada, uzun boylu, zayıf bir kadın. Bunun desteğiyle alacaksınız siz bu alacağınızı. Evet, e, evli olanlar için e, hane içi biraz karışık çıkmış. Hani biraz sağlık sorunları yaşıyor olabilir eşiniz, sevgili ikizler. Buna dikkat etmesi lazım. Hani böyle sırt ağrısı gibi, sanki sırtına bıçak saplanıyor gibi bir ağrısı var bunların. Buna dikkat etsinler. Bekar olanlar için e, böyle sanki kafaları çok karışık ya. Hani bekar olan e, ikizler burcu erkeği kafaları çok karışık. Hani hiçbir şey yapmıyorlar bu ay, sadece düşünüyorlar. Bu kadar çıkmış canlarım benim. Hani e, fincanınızda çok böyle kötü bir şey yok. İyi çıkmış, temiz çıkmış Haziran ayı için yorumluyorum bunu. Şimdi dileğinizi tutun. Evet, sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. İyice akıtalım, sıkıntılar kalmasın canlarım benim. Bakın e, dileğiniz oluyor. Hani iki tane göz aydınlığınız olacak bu dileğinizle sizin. Canlarım benim, e, ikiz burcu, ikizler burcu erkeği böyle bir atın üstüne binmiş. Sanki hani böyle gidiyor çok yakın zamanda. Hani bir muradı var. Muradının üstünde çıkmış burada bakın. Şöyle göstereyim. İstediği ne varsa karşısında alacak. Bu Haziran ayı İkizler Burcu erkeği için dönüm noktası olacak. Ee, ve İkizler Burcu e, bayanları tepesinde balık çıkmış. Bir kısmetiniz olacak sizin bu Haziran ayında. Çok yakında bunun haberini alıyorsunuz siz. Böyle bir ağaç çıkmış. Sanki siz daha önceden böyle bir yere mi gittiniz dilek dilemek için? Bir ağaç var. <coughs> Ve tepesinde ağacın T harfi çıkmış. Ee, siz isminde veya soy isminde T harfi olan bir kişi için bir dilek dilemişsiniz canlarım benim. Bu olacak. Ee, siz bir kişiyle sırt sırta veriyorsunuz. Böyle o kadar çok birbirinize destek oluyorsunuz ki. Birlikte her şeyi gerçekleştirebileceğinizi düşünüyorsunuz. Ki öyle de olacak canlarım benim. Her şeyi birlikte gerçekleştireceksiniz siz.
Evet. Böyle kafanızda bir karmaşa var. Ee, hani sanki etraftan biraz böyle fazla mı sıkılıyorsunuz acaba? Hani öyle düşünüyorum. Fazla sizi sıkan insanlar var. Bir tane yılanınız çıkmış burada. Yılan hani temiz çıkmış ama e, size zarar olmayan bir düşmanınız var. Zarar, zarar veremeyen bir düşman. Siz bununla, bunun haberini alacaksınız. Evet canlarım benim. Siz elinizi açmış dua ediyorsunuz. Her şeyin başı duadır. Dua ettiğiniz sürece her şey yoluna girecektir. Yani tab- tabağınız çok temiz çıktı. Hani güzel yani. Bu Haziran ayı sizin için güzel geçecek. Çok fazla stresli geçmeyecek. Canlarım benim, Falcı Bacı kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.